Merhaba. Tekrardan yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber keten tohumunu kaynattım. Sizden önce aslında yaptım bunu. Daha sonra keten tohumunu süzmek için şöyle bir tülbent kullanıyorum. Annemin kullanmadığı bir eşarp istedim ben. Şöyle. Sonra bir kap. Bize bir kap lazım, bir tülbent lazım. Kaynattığımız keten tohumunu dökeceğiz. Bu saç maskesi olarak hazırladım ben bunu. Bir saniye. Bunu da alayım. Şuraya katayım. Düşmesin. Ay nefes alamıyorum bu arada, biliyor musun? Nefesim içime kaçmış gibi hissediyorum. Umarım görünüyorumdur net şekilde. Keten tohumunu şöyle göstereyim size. Dökerken görünmüştür bence. Daha sonra tamamen göstereceğim size. Bir saniye. Şöyle. İçindekiler keten tohumu. Bu bizim tam olarak kullanmadığımız bir tane tencereydi. Genelde maskeleri onda yapıyorum. Kullandığımız üründe yapmıyorum. Bu şekilde göstereyim size. Keten tohumunu süzdüğüm şekil. Şu an sıcak. Kuzenim mesaj atmış. Onu okuyorum yukarıdan da. Şöyle tülbenti almam gerekiyor. İçinde kaşık var. Az daha dökülüyordu. Kuzenime mi cevap vereyim? Şunu mu alayım? Düşünemiyorum. İnan ki. Kaşık şöyle olsun. Siz benim gibi yapmayın bu arada. İki işi tek şeyde yapmayın. Daha süzülüyor bu arada. Çok sıcak. Bu arada bunu maske olarak kullanacağım için saçına sürebilirsin. Eline değeni. Çünkü zaten maske yapacağım. Amaç maske olması ama çok sıcak. Şu kalanı ne yap biliyor musun? Bu bunda kalsın. Şunu diğer tencereye kat soğuyana kadar. Yapacağım şeyi size söyleyeyim ben. Ben bunu maske olarak kullanacaktım. Saçıma iyice sürüp yedireceğim ve ben bunu bir gün bekleteceğim. Yani bugün bekleteceğim, sabah yıkayacağım o anlamda. Kimileri şey yapabilir bu arada. Bir gün beklemeyebilir. Ve mesela yarım saat sonra yıkayabilirsin. Benim şu an saçlarım çok kötü halde zaten. Görüyorsunuz. Ama bu şey değil yani, vitaminsiz bir saç değil. Bakım yaptığım bir saç bu arada. Size bir kişiyi daha göstereyim. Ben nefessiz bugün kaldım ya. Ay nefes al. Ver. Nefes al ver. Sandalyede oturan birini göstereyim size. Şöyle. Bu benim kızım. Bu benim kızım. Bunu ben doğurdum. Bu arada görüşmek üzere. Keten tohumu maskesini siz de yapabilirsiniz. Kızımla size bay bay.
Umarım yaparsınız bu maskeyi ve iyi gelir saça. Bu arada daha yapma, ya biraz bile yaptım, parladı yani. Bunu ben yıkadıktan sonra storiesini Instagram'a atarım. Bu şekilde bir video yapmış oldum. Bunu YouTube kanalıma atacağım. Nefes almaya çalışıyorum. Nefes alamıyorum bugün ya. 2-3 gündür spora gitmedim. Tombiş olmuşum bile. Spora ara vermek yok aslında da. Spor ara vermiş gibi oldum. Okul yok, spora gitmiyorum ve ders çalışıyorum, masa. Şöyle bir masa. Onun dışında bir şey yok. Sizleri de seviyorum. Sizleri de özlemiştim. Bu yayını yapmak da hoşuma gitti tekrardan. Maskeyi yapıp iyi geldi mi gelmedi mi Instagram'da story'e atarım. Yaptığım maskeler diye daha sonra hikayemde bir yer açarım. Paylaştığımda görürsünüz. Instagram hesabım Heleninevreni. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize tekrardan çok iyi bakın. Görüşmek üzere.